Fosforlu ve köklendirici. Daha sonra ağacımız biraz tutunduktan sonra zaten bahar döneminde dikim yaptığımız için kışa doğru giriş aşamasında azotlu gübrelerle ağacımızı güçlendiriyoruz. Çiçek döneminde de yani daha fazla çiçekleri arttırmak için izelement uygulamaları yapıyoruz.
Yapılıyor.
Üzerinde meyve varken meyveyi büyütmek için potasyum uygulamaları yapılıyor. Yani aşağı yukarı şöyle diyebilirim. Yani herhangi bir meyve ağacında çok fazla meyve ağacından çok fazla bir farkı yok. Yani meyve ağacına hangi dönemlerde hangi gübreleri veriyorsak bunda da aynı gübreleri veriyoruz.
Evet.
Bunda sadece özenmemiz gereken nokta bitkinin kök atabilmesi. Diktiğimiz zaman köklendirici uygulamalara daha çok ağırlık veriyoruz.
Evet. Şimdi kaçıncı yılında meyve alıyoruz? Bir de hasada geldiğini nasıl anlıyoruz? Şimdi bunlar hasada geldi.
Evet. Bunlar hasata geldi.
Evet, hasada geldi. Şimdi bunun önce bir kaç yaş olacak? Ben diktim fidanımı, fidanım şu yaşa geldi. Artık meyveleri almaya başlıyorum. Sonra da çok meyve alıp satışa geçtim. O kaçıncı yılında olur?
Şimdi şöyle anlatayım. Bunun çok değişkenleri var aslında.
Evet.
Diktiğiniz fidanın yaşı da bu durumda önemli.
Evet.
Yani öncelikle şunu söyleyeyim. Çok yaşlı, 3 yaşında, 5 yaşında fidanlar dikilmemeli. Çünkü kök atma problemleri çok yaşıyor.
Evet. Çok önemli bir detay.
Evet, evet, büyük kök atmıyor.
Çünkü büyük ya, hani o zaten yetişmiş, ben bunu hemen alırım gibi düşünüyor.
Evet. Evet, kökü sert kesilmiş oluyor çünkü.
Evet.
Diktiğiniz zaman köklenme problemleri yaşıyor. Evet, aynı sene içinde meyve veriyor.
Evet.
Ama bununla birlikte yan yana iki ağaç dikerseniz biri 3 yaşında bir fidandır, birisi 1 yaşında bir fidandır.
Hı hı.
4. yaşında 1 yaşındaki fidanın daha büyük olduğunu görüyorsunuz.
Evet.
3 yaşında diktiğiniz bir yaş büyüyemiyor ama 1 yaşında diktiğiniz onu geçiyor, büyüyor yani.
Hmm. Evet. Bence çok çok önemli bir detay.
Evet, kesinlikle dikilen fidanın 1-2 yaşında olması lazım. Çok yaşlı büyük ağaç dikeyim, hemen ertesi sene verim alayım gibi bir yani isteğimizin olmaması lazım.
Evet. Evet.
1 yaşında, 2 yaşında fidan diktiğimizi baz alarak anlatayım tekrar hasat dönemini.
Hı hı.
1-2 yaşında fidanımızı diktik. Şimdi ağaç ilk senesinde de çiçek veriyor. Eğer siz o çiçeği almazsanız 1 yaşında ağaçta 1-2 meyve alma şansınız var.
Evet.
Ama bu çiçekleri almanız gerekiyor ki ağacınız büyüsün. Çünkü şöyle bir meyveyi küçücük bir fidan büyütmek için tüm enerjisini ona veriyor. Üstünde bir tane bile meyve olursa 1 yaşındaki ağaç bir sene sonra gene aynı büyüklükte kalıyor.
Evet.
Yani üstünden çiçek alınmalı. Birinci dönemde, ikinci dönemde, üçüncü yılında.
Yılında. Aslında diğer bütün ürünlerde de değil mi? Hani dikkat ediyoruz söylediğiniz gibi meyveye hemen enerjisini harcamasın.
Tabii tabii. Tabii. Hı hı.
Önce bir güçlensin, büyüsün.
Harcamasın, büyüsün, evet. Evet.
Evet.
Yani 3 ya da 4. yılında tercih edilebilir. O kişinin yetiştirmede ne istediğine bağlı olarak değişir. Yani şu da tercih edilebilir. 5 yıl ben meyve almayayım, 5 yıl sonra meyve alayım.
Hı hı.
Ağacınız çok daha büyük olur yani.
Evet.
Şimdi ben bazı ağaçlarda büyüklük farkları var bizim burada. Bazılarında meyve bırakmadık hiç bu seneye kadar.
Evet.
Bazılarında bıraktık. Ağaçlar neredeyse bir yıl hiç büyümüyor gibi oluyor diyebilirim size. Yani küçük fidanda meyve kalırsa gelecek yılla bu yıl arasındaki ağaç büyüklüğü aşağı yukarı aynı oluyor. Biraz gövde genişliyor, dal yapısı çok fazla değişmiyor.
Evet.
Çünkü bütün enerji meyveye gidiyor. Üçüncü yılında çok sağlıklı bir ağaçtan, programın başında da bahsetmiştim.
Evet.
Ağaçlar yani çok değişkenlik gösteriyor, standart büyümüyorlar diye. Çok sağlıklı bir ağaçtan 30-40 tane meyve alabilirsiniz.
Evet.
Küçük meyveli ağaçlarda yani.
Yani bunlar kadar. Hı hı.
Onlarda.
Evet.
Yani çok büyük meyveli ağaçlarda 15, 20, 30 meyve alabilirsiniz. Üçüncü yılında en iyi koşullarda.
Evet.
Hiç alamaya da bilirsiniz. Yani o ağacın o zamana kadarki gelişimine bağlı bu.
Evet.
Beşinci yılda yani rekor olarak adlandırabileceğim ne kaç olabilir bir ağaçta? 150 meyveyi geçmez sanırım. 150-200 meyve olur diye düşünüyorum.
Evet.
Bu cinsten 200 tane meyve olur.
Olur. Bu cinsin tamam olgunlaştığını hani hasata geliyor.
Onlar cinslerine göre değişiyor.
Nasıl? Değil. Evet.
Bu cins mesela biz şu an budama döneminde olduğumuz için üzerinde kalan tek tük meyveleri erken kestiklerimiz de var burada.
Hı hı.
Hepsi tam olgunlaşıp kesilmemiş.
Evet.
Bunun çok az daha dursa daha güzel olur. Sarı kırmızı renk alıyor. Şuradan başlamış zaten, üstten kırmızılık, alttan da sarılık başlamış. Bu iki renk birbirine birleşiyor. Bunun tam olgunlaşmışının şekli üst taraf kırmızı, alt taraf sarı, biraz da yumuşuyor.
Evet. Evet.
Bu şekilde bunu hasat etmemiz gerekiyor.
Evet, çok çok yani çok fark edilmeyecek kadar az bir yumuşaklık var.
Hı hı.
Ama şu şeyler evet söylediğiniz gibi evet başlamış.
Başlamış, evet.
Şuradaki sararma da öyle.
Hı hı, başlamış.
Evet hasat.
Yani raf ömrü daha uzun olması için bu şekilde hasat edebilirsiniz. Lezzet daha iyi olması için de renginin tam oturması lazım.
Evet.
Diğer türlerde yumuşayarak fark ettiğimiz var. Yani yeşil yeşil kalıyor, yumuşayarak fark ediyoruz. Bazıları sararıyor. Yani cinsine göre olgunlukları değişiyor. Genelde hiçbir cins ayırmaksızın biraz yumuşamasına bakarak hasat edebiliriz yani.
Evet.
Sadece yani renkleri çeşit çeşit değişiyor çeşitlerine göre ama biraz yumuşadığı zaman uçtan başlıyor yumuşamaya. Ama bu yumuşaklığın çok fazla olmaması lazım. Çok fazla da yumuşadığı zaman ağacın üstünde bozulmaya başlıyor.
Evet.
Ya dıştan çok belli olmuyor.
Çok yumuşamadan renkler birazcık değiştiğinde hasat edilmeli.
Hı hı. Evet, evet. Uçtan hafif yumuşamaya başladığı zaman hasat edilmesi gerekiyor.
Evet, çok güzel. Şimdi mangoyu aslında Türkiye biliyor. Bir de en çok değil mi?
Hı hı.
Türkiye'de sanki en çok mango yapılıyor.
Ya tropikal anlamda en bilindik meyve bu.
Evet. Belki de ilk mi acaba? Öyle düşündüm. Çünkü hani mango herkes biliyor. Ama daha birçok çeşidi hani eminim Çiftçi TV'de ilk kez duyanlar da olan çok çeşitlerimiz oluyor.
Yani hı hı. Mango aslında çok fazla yetiştirilmiyor. Sadece çok fazla biliniyor diyebilirim. Çünkü diğer tropik meyveler çok fazla zincir marketlerde, pazarlarda görülmüyor.
Evet.
Yani daha çok mango görülüyor.
Ha.
Bunun yanında yeni yeni ejder meyvesi görülmeye başlandı.
Var, evet görülüyor.
Bunlar biliniyor.
Hı hı.
Mesela longan çok fazla bilinmiyor. Yani
Bilinmiyor, evet. Longan'ı da anlatacağız sonraki programlarımızda.
evet.
Evet, neredeyse hiç bilinmeyenlerden.
Evet ama üretim olarak baktığımız zaman mango da çok az.
Evet.
Yani mango üreten burası Türkiye'deki en büyük seralardan biri. Toplam kapalı alanda 70 dönüm dikilmiş mangomuz var.
Oo, çok güzel.
Yani belki de en büyüğüdür tam şu an ne zaman kim diktiğinden çok fazla bilgimiz olmadığı için yaptığımız zaman en büyük burasıydı.
Bilmiyorsunuz ama kapalı alan olarak evet.
Kapalı alan olarak. Yani görüyorum dikenler ama çok az. Yani yeterli değil. Daha dikilmesi lazım ki pazarın oluşsun. Yani yerli mango satışına başlansın. Zincir marketlere girebilelim rahatça. Ben mesela zincir markete ürünümü zor koyuyorum. Çünkü isteği karşılayamıyorum.
Evet.
İsteği talep var ama karşılayamıyorum yani.
Talep var. Aa, çok güzel. Evet.
Yani bazı alanlar bu şekilde.
Bu
Atıyorum ihracat yapacağım. Konteyner doldurmam gerekiyor. Dolduramıyorum.
Evet, evet, evet.
Yani
Onun için ne kadar çok kişi olursa.
şu an bir pazar problemi yaşamıyoruz mangoda.
Evet. Çünkü evet hem iç pazarda hem dış pazarda söylediğim gibi mango çok çok biliniyor.
Hı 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 hı.
Çok da seviliyor.
Evet.
Şeyi soracağım. Şimdi <clears throat> başladınız yapmaya.
Hı hı.
Bu işin en zor yanı nedir?
Bu işin en zor yanı
Yoktur deseniz herkes mutlu olur. Biz de yapalım.
ağacı tutturmak.
<laughs> Evet.
Ya tabii ki çiftçilikte, tarım sektöründe her şeyin bir zorluğu var.
Evet.
Bizim de iklimimiz tropik meyvelere %100 uyumlu olmadığı için iklim, toprak, suyumuz.
Evet. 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 Evet.
Bunlar biraz daha uğraştırıcı. Yani bu meyvecilikte yani tropikal anlamda mango zor yetiştirilen bir ağaç, mango ağacı.
Evet.
Çok basit değil. Köklenme problemlerini aşmanız lazım. Benim için bir ağacın yani bir mango bahçesi yapıyorsam en önem verdiğim şey ağacın köklenmesi olur.
Evet, onda detaylarını çok güzel detaylar verdiniz, bilgilendirdiniz.
Hı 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 hı. Ağacın köklenmesi olur. Bunun dışında budaması çok önemli. Yanlış budamalar yaptığımız ağaçlar var. Bir sene geriye döndürüp tekrar buduyoruz.
Evet.
Yani kestiğimiz dalı tekrar kesmek zorunda kalıyoruz bir aşağıdan.
Doğru budanması lazım. Dikiminde hata olmaması lazım. Kök atması lazım. Bunun haricinde çok fazla teferruatlı dikkat edeceğimiz bir şey yok. Yani normal ağaç, bir meyve ağacını nasıl yetiştiriyorsak aynı şekilde bunu da yetiştireceğiz.
Bakın. Evet.
Köklenmesi, budaması.
Yani Furkan Bey çok güzel bir şey söyledi. Arttırılmalı çünkü gerçekten hem iç pazarda hem dış pazarda fazlasıyla talep var deniliyor.
Hı hı.
Faydalarını da anlatalım ki daha da talepleri arttıralım, değil mi? Faydalarından bahsedebilir misiniz?
Lifli bir yapısı olduğu için sindirim sistemine büyük faydaları var.
Evet.
Kolesterolü düzenliyor. Kalp rahatsızlıklarına iyi geliyor.
Evet.
Bunlar da bizim tabii ki bu verdiğim bilgiler okuyarak öğrendiğimiz bilgiler yani internetten.
Öğrendiniz, evet.
Yani bu şekilde sağlıklı bir meyve.
Sağlıklı bir meyve.
Hı hı.
Evet. Aslında faydaları çok biliniyor.
Tabii çok faydaları var.
Şifa görülüyor.
Evet, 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 evet.
Evet. Tadını herkes seviyor.
Hı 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 hı.
Çok ekmek istiyorlar.
Evet.
Tatmak istiyorlar.
Hı hı.
Biz tadına bayıldık. Çok harika bir tadı var.
Afiyet olsun.
Yani ondan çok talep görüyor. Çünkü tadı çok bir harika.
Hı hı. Evet.
Çocuklarımız çok seviyor.
Hı hı.
Evet. Peki pazarını hallettik, ideal dedik.
Hı hı.
Yani satışında hiçbir problem olmadığını söyledik.
Hı hı. Hı hı.
Koşulları uygun olursa herkesin yapılması gerektiğini.
Evet.
Açık alan için siz biliyor musunuz acaba? O konuda da bilgi verebilir misiniz? Önerir misiniz?
Açık alan için tabii ki gereklilikleri var. Dediğim gibi iklim koşulları açık alanlarda Türkiye'nin iklimi biraz daha subtropik olduğu için, meyve de tropik olduğu için açık alanlarda iklimin kontrol edilmesi lazım geçmiş yıllara yönelik.
Evet. Evet, evet.
Yani 10 derecenin altına düşmeyen bölgelerde yapılabilir. Özellikle sahil kenarlarında, kumlu yani geçirgen topraklarda üretilebilir. Kumlu derken sahil kenarında tuzlu olmayacak toprak yapısı hiç tuzlu olmayacak hatta.
Hı. Evet, evet, evet. Sahildeyse tuzlu ama <laughs> yüksek, taban suyu yüksek.
Heh, tuzlu olmayacak. Şimdi burada mesela Antalya'da Gazipaşa taraflarında sahile sıfır ama çok dik yamaçlar var. Toprakları hiç tuzlu değil. Yani orada devamlı yağmur yağdığı için topraklar temiz ve kumlu.
Ha, evet. Evet.
Orada açıkta yetiştiricilik yapılabiliyor. Tüm tropik çeşitlerin hepsi yapılabiliyor orada. Yani bizim burada serada zorlanarak yetiştirdiğimiz türler var.
Evet.
Orada çok daha kolay olabiliyor. Böyle bölgeler seçilip dışarıda yetiştiricilik yapılabilir.
Çok güzel. Peki Çiftçi TV izleyicilerimiz karar verdi. Madem çok satışı yapılıyor, ihtiyaç da var.
Hı hı.
Parasını da biliyoruz. Markete giden herkes görüyor ki o bu işte para var diyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sizi nasıl yardımcı, size ulaşsalar yardımcı olur musunuz?
Olabiliriz. Biz fidan üretimi şu an yapmıyoruz. Belki ileriki dönemlerde yapacağız ama bilgi verebiliriz.
Evet. Ama en azından bilgi vermek açısından nerelerden alınır, nasıl alınır?
Biz kendimize getirttiğimiz firmalardan, yurt dışından, İspanya'dan projeli bir şekilde Getirebiliriz.
Evet.
Danışmanlık verebiliriz.
Evet.
Meyvesi olunca meyvesini alabiliriz.
Oo, çok güzel.
Yani her şekilde yardımcı oluruz yapmak isteyen kişilere.
Evet.
Ama bunda şöyle bir şey var. Fidanlar projeli getirileceği için belli bir miktarın altında olmaması lazım.
Hı.
Yani bir konteyner 3000-3500 tane fidan alıyor. Gelip fidan isteyecek kişilerin toplam en azından 3000-3500 fidan dikebilmeleri lazım ki ya da toplanacak 3-4 kişi, birkaç kişi bir araya gelecek.
Tamam, evet, aynen. Birkaç kişi bir araya gelecek belki. Evet.
Ancak o şekilde getirebiliyoruz.
Yok.
Çünkü yoksa nakliye maliyetleri çok yüksek oluyor.
Evet.
Bir konteynerin içine sığacak maksimum fidanı yükleyip getirirsek daha uygun fiyatlara denk geliyor.
Hı. Evet.
Tabii ki bunun hakkında tamam, yani sürecin tamamında yardımcı oluruz.
Çok güzel. En güzeli de tabii ki satışta diyorsunuz.
Hı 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 hı.
Örneğin üretici, küçük üretici de başlamak isteyebilir. Yeri vardır, koşulları uygundur.
Hı hı. Hı hı.
Ama hani satış için ulaşamayabilir. Biz bu konuda da yardımcı oluruz. Belki sözleşmeli tarım yapılabilir.
Oluruz. Hı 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 hı.
Hı hı.
Yapılabilir.
Çok da güzel, çok da faydalı olur.
Küçük üreticinin fidana ulaşması biraz zor.
Evet.
Yani iki fidan, üç fidan bulmak zor. Çünkü projeli geliyor yurt dışından.
Evet.
Bulabiliyorsa da ancak kaçak yollarla gelmiş bir şeyler bulabilir belki. O da çok zor yani.
Evet.
O yüzden en azından 2-3 dönüm, 5 dönüm kadar yerlerde dikilmesi daha uygun. Bir dönümün, iki dönümün altında yapılmayı zaten tavsiye etmem. 5 yıl sonra bir ağaçtan atıyorum 4 yıl sonra 40-50 meyve alacaksınız. Çok fazla bir meyveniz olmayacak. Onun ticareti için uğraşacaksınız.
Evet.
Yapılırsa 5 dönümden daha büyük yapılırsa daha güzel olur.
Evet, koşullarınız uygunsa 5 dekar ve üzeri olmasını tercih ediliyor.
Hı hı.
Çünkü daha karlı olacak. Küçük için evet doğru, masraflar fazla olacak.
Daha karlı olacak, evet. Küçük için masraflar fazla olacak.
Evet.
Yani ticari bakımdan masrafları fazla olacak. Yani götürecek birkaç kasa meyveyi satacak, gelecek.
Evet.
Zaten yolda parası gidecek.
<laughs> Evet.
O yüzden.
Tercih ediliyor. 5 dekar üzeri olması gerekiyor. Pazarında hiçbir sıkıntı yok. Toprak koşulları, iklim koşulları uygunsa, 5 dekar alandan fazlaysa evet bence yetiştirilebilir.
Hı hı. Tabii ki.
Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Geldiğiniz için teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Ha, biz çok teşekkür ederiz.
Son olarak herkes mango üretsin.
Evet.
Öyle diyelim.
Ben de detayları da sorduğumu düşünüyorum. Yani size de zaten bir şekilde inşallah ulaşırlar yapmak isteyenler.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bizim için bence arayış da içerisindeler üreticilerimiz. Ne ekmek istiyorlar. O yüzden hani karlı bir şey.
Hı hı. Hı Hı hı.
Satış, yani kendileri ulaşamasa bile sizinle belki sözleşmeli tarım yaparlar, halledebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Satışın sorununu çözebilirler.
Hı hı.
Harika, bence çok ama çok yapılabilir bir ürün. Çok lezzetli, talebi fazla olan bir ürün. Ben de çok <laughs> iyi ki varsınız.
Sağ olun, teşekkür ederim siz de.
Çok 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 kazanın istiyorum. Çünkü çok yardım etmek istiyorsunuz.
İnşallah. İnşallah.
Yani yardımcı olmak istiyorsunuz.
Hı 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 hı.
Hem satışta hem bakımda herkese.
Tabii üretilecek ki satabilelim. Ne kadar fazla üretici olursa bizim için kötü değil bu. İyi bir şey.
Evet evet, iyi bir şey.
Pazara oluşacak, insanlara daha çok ulaşacak meyveler.
İyi. Ben de hep bunu anlatıyorum. Evet.
Dediğim gibi talepleri karşılayamadığımız için çoğu alanda satışa giremiyoruz.
Evet.
Yani mesela ihracat yapmakta zorlanıyoruz.
Evet.
Atıyorum bir konteyner gönderebilmek varken bir paletin yarısını doldurabiliyorsak bir paletin yarısı kadar gönderebiliyoruz.
Evet. Ben de üreticilerimizle konuşurken hep diyorum ki konteynerler dolacak.
Evet, inşallah.
<laughs> Yani siz yurt dışına göndermek istiyorsanız, daha fazla kazanayım istiyorsanız o konteynerler dolacak.
Hı hı. Hı hı.
O da nasıl olacak?
Tabii.
Daha fazla, daha fazla üreterek.
Hı hı. Tabii.
Teşekkür ederim ben size.
Ben teşekkür ederim.
Evet Çiftçi TV izleyicilerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik. Mangoyu bence iyi anladık. Satışını iyi öğrendik. Yapılabilirliğini gördük. Bence en önemli olanı da buydu. Hem yapılabiliyor hem satışında hiçbir sıkıntı yok ve karlı. Daha çok da yapılması isteniyor. Bu da çok önemli. Faydalı olmuştur inşallah diyorum. Bereket diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.